Bugün 25 yıl öncesine İstanbul'a gidiyoruz. Polis 19 Eylül 1999 günü Ortaköy Mezarlığı'nda bir kadın cesedi olduğuna dair ihbar aldı ve olay yerine gittiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Beline kadar gömülmüş bir kadın cesedi vardı. Feci şekilde dövülmüş ve birkaç yerinden bıçaklanmıştı. Aynı zamanda cinsel saldırıya uğradığına dair işaretler de vardı. Etrafta bu kadına ait hiçbir eşya yoktu. Çanta, cüzdan, hiçbir şey. Dolayısıyla polis kimliğinin tespit edilmesi için harekete geçti. İlk olarak kayıp ihbarları değerlendirildi ve kısa sürede bu cesedin 19 yaşındaki Şehriban'a ait olduğu anlaşıldı. Şehriban İstanbul'da yaşayan 19 yaşında bir genç kızdı. Ailesi Malatya'dan İstanbul'a göç etmişti. Kalabalık, birbirine bağlı bir ailenin kızıydı. Şehriban 8 kız kardeşin 6.sıydı. Bir sene önce Avcılar Lisesi'nden mezun olmuştu. Özellikle sporda çok parlak bir öğrenciydi. Koşuda 2 altın madalyası vardı ve Şehriban'ın hedefi üniversitede yine spor alanında devam etmekti. Lise dönemi boyunca Şehriban hem okumuş hem çalışmıştı. 90'ların ikinci yarısında İstanbul'da bir Tatilya efsanesi vardı. İşte Şehriban Tatilya'da çalışmıştı. Yarı zamanlı olarak çalışmaya başladıktan sonra Şehriban eve geç saatlerde gelmeye başladı ve edindiği yeni arkadaşlarından dolayı tarzı da değişmişti. Ablası onun gürültülü müzikler dinlemeye başladığını söylüyor ama biz saygı duyuyorduk. Yani bunu bir geçiş dönemi, ergenlik dönemi olarak gördük diyor ve ailesi Şehriban'ın çok saf bir kız olduğunu söylüyor. Şehriban başka bir yerde işe girecekti ve 13 Eylül günü sabıka kaydı almak üzere evden çıkmıştı. Bu ailesinin onun son görüşü oldu. Şehriban vahşi bir şekilde öldürülmüştü. Bu da aslında polisin aklına nefret cinayetini getirdi. Öncelikle Şehriban'ın erkek arkadaşı ve onun arkadaş grubu sorgulandı. Çünkü bu cinayetin tek kişinin işi olmadığı açıktı. Fakat erkek arkadaşı ve onun arkadaşları bir süredir Şehriban'ı görmediklerini söylediler ve bunu kanıtladılar. Bu arada polis Şehriban'ın eşyalarını incelerken bir günlüğe ulaştı. Polis günlükten Şehriban'ın en çok gittiği 6 barı tespit etti. O dönemde kamera, cep telefonu gibi şeyler yaygın olmadığı için polis bu yolla katili arıyordu ve bir sonuca ulaştı. Barlarda yapılan soruşturma sonucunda Şehriban'ın en son Kemancı Bar'da görüldüğü ortaya çıktı ve oradan 22 yaşındaki Ömer isimli kişiyle ayrılmıştı. Ömer abisinin berber dükkanında bulundu. Yapılan tarife göre Ömer uzun saçlı, sakallıydı fakat polis onu bulduğunda saçlarını kesmiş, tıraş olmuştu. Görüntüsünü bu şekilde değiştirmesi polis için şüpheli bir durumdu. Sorgulanmak üzere Ömer polis aracına alındı ama karakola varmadan araçta cinayeti itiraf etti.
Ömer aynı zamanda yalnız olmadığını, cinayeti Engin ve Gülşah isimli arkadaşları ile birlikte işlediğini söyledi. Ömer'in bu itirafı üzerine 18 yaşındaki Engin ve 18 yaşındaki Gülşah da sorgulandı ve Türkiye'yi sarsacak korkunç ifadeler ortaya çıktı. Bu üç genç satanist olduklarını, yani şeytana taptıklarını ve bu cinayeti de şeytana kurban vermek için işlediklerini itiraf ettiler. Bunlardan ilk olarak 18 yaşındaki Engin satanizm ile tanışıyor. Daha sonra Engin Gülşah'ı etkiliyor. Gülşah da ayinlere katılmaya başlıyor. En son bu olaydan 6 ay önce Ömer'le tanışıyorlar. Ömer askerden yeni gelmiş, iş bulamamış, ailesiyle arası çok iyi değil, barlarda takılıyor ve Ömer bu iki kişiyle arkadaşlık kuruyor. Özellikle Engin'in satanizmle ilgili anlattıklarından çok etkileniyor. Ömer yaşı daha büyük olmasına rağmen Engin'den emir alıyor. Ayinlerde ne derse onu yapıyor. 13 Eylül 1999 günü 5.8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bu deprem olunca Engin, şeytanın kurban istediği için deprem olduğunu söylüyor. Şehriban'ı daha önce çalıştığı pizzacıdan tanıyorlar. Birkaç kez gitmişler. Orada Şehriban'la tanışmışlar, sohbet etmişler. O akşam 13 Eylül akşamı Şehriban'ı tesadüfen Kemancı Bar'da görüyorlar. Engin depremleri engellemek için Gülşah ve Ömer'e kurban olarak Şehriban'ı seçtiğini söylüyor. Onlar da Engin'e uyuyorlar. Şehriban'ı kendileriyle birlikte gelmesi için ikna ediyorlar. Bardan birlikte ayrılıyorlar. İçki alıp önce Ortaköy meydanına gidiyorlar. Daha sonra Şehriban'ı kandırıp tenha bir yer olan Ortaköy mezarlığına getiriyorlar. Burada getirdikleri şarapları içiyorlar. Uzunca bir süre oyalanıyorlar ve şeytandan mesaj bekliyorlar. Engin şeytandan mesaj bekliyor ve sonra mesajın geldiğini söylüyor. Öldürme kararını gerçekleştirmek için aniden Şehriban'ın üzerine atlıyor. Ömer ve Engin Şehriban'ın boğazını boynunu sıkıyorlar. Ağzını ve burnunu kapatıp onu boğmaya çalışıyorlar ve bunu yaparken Gülşah'tan da yardım istiyorlar. Şehriban'ın çırpınmasını engellemek için elindeki bıçağı saplamasını istiyorlar. Şehriban'ın çırpınmasını engellemek için Gülşah'tan elindeki bıçağı saplamasını istiyorlar. Gülşah da Şehriban'ı bacağından bıçaklıyor ve Şehriban hayatını kaybediyor. Nabzını, boynunu kontrol edip öldüğünden emin olduktan sonra genç kızın cansız bedenine eziyet ediyorlar. Cinsel saldırıda bulunuyorlar. Tüm bunlardan sonra Şehriban'ı gömmek için bir çukur kazıyorlar. Fakat çukur yeterince derin olmuyor. Bundan dolayı da gövdesinin yarısı dışarıda kalıyor. Çalı çırpı ile cesedi saklamaya çalışıyorlar.
Şehriban'ın saatini, çantasını ve cebindeki 3000 lira parasını alıyorlar ve kalan eşyalarını denize atıyorlar. Bu itirafla birlikte Türkiye satanizm ile tanışıyor. Hatta satanizm Türkiye gündemine bomba gibi düşüyor. 1960'larda Amerika'da Kara Popo lakaplı Anton Loy tarafından Satanizm ve Şeytan Kilisesi kuruluyor. Yani satanizm Amerika'da doğuyor. Satanizmin Türkiye'ye ise 1980'lerde Amerikalı bir ressam yoluyla taşındığı biliniyor ve Grup Levent'te bir villada toplanıp ayin yapıyorlar. Ama bu küçük bir grup, dışarıdan üye almıyorlar veya birilerini etkileyip aralarına çekmek istemiyorlar. 1987'de Nokta isimli dergide bu gruptan biriyle röportaj yapılmış ama sonra bu unutulmuş. Bundan sonra 1998'de satanizm tekrar duyuluyor. İstanbul'da Alman Lisesi'nde okuyan biri 18, biri 15 yaşında iki sevgili pencereden atlayıp intihar ediyorlar ve geride buraya ait değiliz diye bir not bırakıyorlar. Yapılan araştırma sonucunda çocukların satanist bir gruba üye oldukları ve aldıkları emir sonucu intihar ettikleri iddia ediliyor ve bu iki olay da çok gündemde kalmıyor. Yani satanizm çok bilinmiyor ülkemizde. Asıl Şehriban cinayetiyle birlikte öğreniliyor. Böyle vahşi bir cinayetin üzerine katillerin başka itirafları da basına düşüyor. Terk edilmiş binalarda satanist ayinler yaptıkları ve bu ayinlerde kedi kestiklerini anlatıyorlar. Hatta Ömer ve Engin'in ellerinde ölü kedilerle poz verdikleri bir fotoğraf birçok kişinin hafızasına kazınmıştır. O dönemde bütün gazetelerde yayınlanıyor. 666 kişiye ulaştıklarında adlarını duyurmak için camileri yakacaklarını ve bir imamı öldüreceklerini, sonrasında şeytana kedi yerine bebek kurban edeceklerini söylüyorlar. Tabii bu ifadeler Türkiye'de infial yaratıyor. Ömer, Engin ve Gülşah'ın aileleri sıradan aileler. Gülşah'ın babası emekli polis, annesi ev hanımı. Ömer'in babası emekli İETT şoförü, annesi ev hanımı. Sıradan ortalama ailelere mensuplar ve bu ailelerin komşuları onların dindar insanlar olduğunu söylüyorlar. Bu da Türkiye'de birçok aileyi korkutuyor. Yani kendilerine fark ettirmeden çocuklarının böyle yollara sapmasından korkuyorlar. Bunu kullanan basın çocuğunuzun satanist olduğunu nasıl anlarsınız tarzı haberler yapıyor. Bu olayı soruşturan polislerin yıllar sonra röportajları yayınlandı ve şunları söylüyorlar. Biz ilk defa duymuştuk ve satanizm nedir bilmiyorduk. Yani ne yapacağımızı, nereye bakacağımızı bilmiyorduk ve polis işe katillerin takıldıkları barlardan başlıyor. Basının da gazlamasıyla trajikomik bir süreç yaşanıyor İstanbul'da. Satanist olmanın en önemli göstergeleri siyah giymek, dövmeli olmak. Erkekler için uzun saç, küpe ve en önemlisi metal müzik dinlemek olarak görülüyor.
Rock barlara baskınlar yapılıyor. Bu bahsettiğim görünüşte onlarca kişi satanist örgütü üye olmaktan tutuklanıyor. Bu tarzdaki gençler artık sokakta yürüyemez hale geliyor. En büyük darbeyi Kadıköy Akmar Pasajı alıyor. Akmar Pasajı'nda metal gruplarının albümleri, tişörtleri, o tarzda çizgi romanlar satılan dükkanlar var ve oralar satanistlerin toplanma yerleri olarak görülüyor. Kameralar eşliğinde bir baskın yapılıyor. Oradaki örgüt yine örgüt üyeliğinden tutuklanıyor. 19 yaşında gencecik kızlarını kaybeden Şehriban'ın ailesi mahvoldu. Diğer taraftan katillerin aileleri de perişan. Çocuklarının satanist ayinler düzenlediğine inanmak istemiyorlar. Gencecik bir kızı katlettiğine inanamıyorlar. 18 yaşındaki Engin'in babası şunları söylüyor. Çocuğum okusun diye çok uğraştım. Zaman oldu ki eve ekmek almadım. Ona okul harçlığı verdim. Engin çok başarılı bir çocuktu. Sınıfları sürekli teşekkür ve takdirle geçerdi. Ama liseye başladıktan sonra arkadaş çevresiyle birlikte değişti. Onun böyle bir şey yapacağına inanmak istemiyorum. Olsa olsa arkadaş kurbanıdır. Gülşah'ın babası emekli komiser 3 kardeşin en küçüğü olduğunu söylüyor. Gülşah'ın ilk ve ortaokulda çok akıllı, neşeli, çevresi tarafından sevilen bir kız olduğunu anlatıyor. Ama liseye başladıktan sonra Gülşah değişmiş. Özellikle kilosunu çok dert ediyormuş. Bunalıma girmiş, ailesinden ve arkadaşlarından uzaklaşmış. Lise 1. sınıfta okuldan atılmış. Lise 1. sınıfta okuduğu Beşiktaş Lisesi'nden atılmış. Sonrasında farklı arkadaşlar edinmiş ve sürekli siyah giyinmeye başlamış. Babası kızının bu arkadaşlarını tanımadığını ve Gülşah'ın onların kurbanı olduğunu düşünüyor. Gülşah iyi bir insan diyor. Ömer'in babasından biraz önce bahsetmiştim. Ömer ve Engin'in kedi parçalarıyla bir fotoğrafı vardı. Babası bu fotoğraftan çok etkilenmiş Ömer'in. Diyor ki, ben bu fotoğrafı gördüğümde benim oğlum olduğuna inanamadım. Benim 4 çocuğum var, 4 oğlum var. Ömer ikinci büyük ama 15 yaşından sonra bizden ayrı yaşamaya başladı. Biz onun Taksim'de bekar arkadaşlarıyla kaldığını biliyorduk. 3 yıldan beri de görüşemiyorduk. Ömer'in babası çok kızgındı. Onun çocukluğundan beri uyumsuz olduğunu, kötü arkadaşlar edindiğini, kötü arkadaşlarıyla bali ve tiner çektiğini söylüyor ve utanç duyuyorum. Oğlum kendini bitirdi. Oğlumu idam edin diyor. Ömer'in annesi ise ne olursa olsun o benim oğlum. Hapishanede ona bir şey yaparlar diye korkuyorum açıklamasını yapıyor. Ömer, Engin ve Gülşah gönderildikleri hapishanelerde tepkiyle karşılaşıyorlar. Tutuklu ve hükümlüler onları bize verin, burada şeytan istemiyoruz diye bağırıyorlar ve bunun üzerine kendi güvenlikleri için üçü de özel hücrelere alınıyor. İstanbul Cumhuriyet Savcısı satanizmin uluslararası bağlantıları olan örgütsel bir faaliyet olduğuna kanaat getiriyor ve soruşturmayı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gönderiyor.
O zaman devlet güvenlik mahkemeleri var. Daha çok işte güvenlikle ilgili meselelere, terör olaylarına bakıyorlardı. 2004'te kapatıldı bu mahkemeler ve dava Devlet Güvenlik Mahkemesi'nce görülüyor. Mahkeme safhası çok gürültülü oluyor. Şehriban'ın ailesi doğal olarak çok kızgın. Mahkemede bu üç kişi olayı anlatırken sürekli kavga çıkıyor. Mahkemede çok fazla kavga yaşanıyor ve mahkeme süreci de uzun sürüyor. Karar 17 Haziran 2003 tarihinde veriliyor. Mahkeme sürecinde Gülşah, Engin ve Ömer'den korktuğu için onlara uyduğunu, Şehriban'ı bıçakladığını söylüyor ve aslında ben sonrasında gidip ilk itiraf etmek istedim. Polise ihbar etmek istedim ama onlardan korktum diyor ve son durumda da yüce adaletinize sığınıyorum diyor. Ömerse söyleyecek bir şeyim yok. Haklı bir şey yaptığımı zannetmiyorum. Cezama razıyım diyor. Son söz olarak bu üç kişinin lideri gibi görünen Engin, söyleyecek çok şeyim var ama burada kimsenin beni anlayacağını sanmıyorum. Beni yaşıtlarım anlar. Hatalarımı biliyorum. Takdiri size bırakıyorum diyor. Yani aslında üçü de pişman olduklarını dile getiriyorlar. Öncelikle taammüden adam öldürmek ve hırsızlıktan 30 yıl hapis cezası alıyorlar. Fakat suçlarını itiraf etmiş olmaları ve hapiste kaldıkları süre göz önünde bulunduruluyor. İyi halde göz önünde bulunduruluyor ve cezalarında indirime gidiliyor. Engin, Ömer ve Gülşah 2015 yılında, yani 12 yıl sonra 30'lu yaşlarında serbest kalıyorlar. Tabii bu da Şehriban'ın ailesini mahvediyor. Bu kadar hızlı bir şekilde bu kişilerin hapisten çıkmış olmalarına tepki gösteriyorlar. Şehriban'ın ailesi Münevver Karabulut olayını emsal göstererek katillere tazminat davası açıyor. Şehriban'ın ablası şunu söylüyor: Biz bu tazminat davasını, bu cinayeti unutmamaları için açtık. Sizlerin de bu vaka hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.